Açıyorum. Bak. Şunu, evet. Şunu verdim. Şöyle. Serhat, sen de bu tarafa geç. Hadi, hadi bismillah. Yavaşça açalım. Arkadaşlar, tam bir konteyner, altılı set, dekopaj, daire testere ve kırmızı serisi. Şimdi arkadaşlarımız bir tane yukarıdan indirsinler. Ben de içerisini açıp sizlere göstereceğim. Bana bir tane maket bıçağı verir misiniz? <clears throat> Türkiye'nin her noktasına kapıda kontrollü kargo yapıyoruz. Kapınıza geliyor. İçerisini açıp kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra kargocuya ödemenizi nakit olarak yapabilirsiniz. Kırmızı serisi, eğer hala bu videoyu izliyorsanız yayınlanıyordur. Şanslısınız. Çünkü sadece 1219 adet geldi. Evet, şöyle kendi orijinal kolisinde açtık. Kutusundan da bahsedelim. Şöyle valiz gibi bir kutuya sahip aslında setimiz. Ve kutumuzun üstü de kabartmalı. Tam 6 yerinde kilit sistemi mevcut. Şöyle kilitlerimizi de açıyorum. Evet. 8C kalitesinde 13 milim mandren çapına sahip, tam 80 Nm torka sahip vidalama. Şimdi şöyle bıraktım. 450 Nm torka sahip bir tuş giriş sayesinde vidalama niyetine de kullanabilirsiniz. Setimizin içerisinde 2 adet tam 45 dakikada dolduran şarj cihazı mevcut arkadaşlar. Burada devir ayarlı şarjı dekopajımız da yine setimizin içerisinde mevcut. Milbek tarzında, artık tetiği arkadan değil yandan olan 4 kademeli şarj iplerimiz de bu setimizin içerisinde. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi yine setimizin içerisinde. Üst katman süngeri çıkarıyorum. Alt katmanda tam şarj göstergesi bulunan 21 volt 4 amper 4 adet batarya. Onları da bu şekilde kenara alıyorum. Evet, dördüncü bataryamız da burada. Diğer şarj cihazımız burada. Bütün makinalarımızın baştan sona aksesuarlarını yanında sizlere veriyoruz. 125 milim şarjlı daire testeremiz de yine setimizin içerisinde ve son olarak 3 kademeli kırıcı delici hiltimiz de bu setimizin içerisinde. Komple gördüğünüz bütün ürünler kapınıza kadar kontrollü kargo ile sadece 8950 TL. Alan müşterimize hayırlı olsun. Görüşmek üzere.